Bugün biraz değişik bir konuyla karşınızdayım. Dünyadaki iklim değişimleri, değişiklikleri daha doğrusu. Efendim, yer küresi ısınıyordu, dünya ısınıyor derken bir de şimdi dünyanın dengesi, enlemi boylamı bozuldu. Depremler nedeniyle tsunami, önce tsunami, sonra Şili, sonra Japon depremi. Bunlar 9 derecelik büyük depremler. Bu büyük depremler neticesinde dünyanın enlemi, boylamı teoride aynı ama kayma oldu. Nasıl bir kayma? Türkiye 12 derece güneye doğru kayarken Amerika 12 derece kuzeye doğru kaydı. Yani bu da çok enteresan bir şey. Teorik olarak hiçbir şey yokmuş gibi olsa da yani bu şöyle. Şimdi şurada haritada gördüğünüz yer Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Kutubu'na doğru kaydı. Amerika'nın hemen karşısında ne var? Türkiye, Orta Doğu. Orta Doğu ve Türkiye ise 12 derece güneye kaydı. Bu ne demek? Bu şu demek. Türkiye'nin iklimi bundan sonra kışın çok sert geçmeyecek. İlkbahar havasında geçecek demek. İstanbul'la New York aynı enlemde, 40. enlem. Ama Kuzey Amerika'da 100 yıldır gözükmeyen soğuklar, 50 eyaletin 49'unda kar, buz. Türkiye, Kafkaslar, Balkanlar ve civarı, Orta Doğu'da ise 50 yıldır gözükmeyen sıcaklıklar. Yani Türkiye'nin tam karşısında Amerika. Amerika hafif böyle kuzeye doğru kaydı, Türkiye hafif güneye. Dengeler bozuldu. Bu nedenle bundan sonra Allah bilir ne zaman, belki 300, 400, belki 500 yıl bu iklim değişimi devam edecek. Yani kolay kolay Türkiye'nin kar yağması artık muhtemel değil. Belki yüksek kesimlere yağar ama Ege, Marmara, Karadeniz, Akdeniz'e kolay kolay kar yağmayacak. Türkiye tropik iklime doğru giriyor. Bir kısmi bir tropik iklim. Yani tam tropik değil de subtropik, tropik arası. Yani artık soğuklar yavaş yavaş ülkemizi terk ediyor. Bu İki şey demek. Bir, çok büyük bir tehlike demek. İki, çok büyük bir şans demek. Hem riziko hem şans. İkisi aynı arada Türkiye için bunu getireceği veriler, değerler. Bu ne demek? Türkiye'de insanlarımız 10-15 yıl içerisinde çok yoğun bir ağaçlandırmaya giderse, Türkiye'yi doğudan batıya, güneyden kuzeye yoğun bir ağaçlandırmaya faaliyetine geçilirse, çok sert sıcak geçecek iklim nedeniyle kuraklık diye bir olay olmaz. Yağmuru çekeceği için ağaçlar, yeşillik, Türkiye cennet gibi olur. Çok bol yağış. Görülmemiş bereket olur. Türkiye'nin toprakları 70-80 milyon değil, 1 milyar nüfusu besleyecek kapasiteye ulaşır. Zaten Güneydoğu GAP projesi tek başına 500 milyon insanı besleyecek kapasitededir. Eğer ki ağaçlandırma olursa Türkiye'nin her tarafı bol yağmur alacağı için 1 milyardan fazla insanı besleyecek kapasiteye ulaşır. Ve cennet gibi olur, bereketli. Ama ağaçlandırma ihmal edilirse, yağmurlar azalırsa, Allah korusun kuraklık tehlikesi söz konusu olabilir. Neden? Çünkü iklim değişti. Türkiye, Balkanlar, Kafkaslar, Orta Doğu ısınırken Kuzey Amerika çok ağır bir kış şartları yaşıyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin 50 eyaletinden 49'unda çok sert geçen bir kış var. Eksi 50 derecelere varan. Türkiye'de ise kışın bir ilkbahar havası var. Yani kar yağmadan kışı geçirdik. Maşallah. Dışarıda 15-20 derece sıcaklık var. Artık insanlar sokaklarda gömlekle gezer hale geldi. Tabii yağmurlar yağınca hafif serinliyor. Yağmur yağmadığı zaman 20 derece çıkıyor. Yağmur yağdığı zaman 10 dereceye düşür vesaire. Tam bir ilkbahar havası. Kış bundan sonra Türkiye'de kışlar ilkbahar havası ile geçecek demek. Yani ne zamana kadar? 300-400 yıl böyle devam edecek muhtemelen. Zaten dünyada iklimler 300-400 yılda bir böyle hafif değişmiştir. Atalarımız bu nedenle milattan önce 18.000 yılında dünyanın en eski medeniyetini kurmuşlar. Türkmenistan'ın başşehri Aşkabat'ın yanında, yakınında bir köy bulundu. Anau diye. Burada dünyanın en eski medeniyetini milattan önce 16.000 yılında atalarımızın kurduğu ortaya çıktı. Yani Türk tarihi böylece 18.014 yıllık bir tarihi olduğu ortaya çıktı. Bu da yeni bir buluş. Evet. Orta Asya'da zaman zaman 300-400 yılda bir iklim değişiklikleri nedeniyle ortaya çıkan kuraklık nedeniyle insanlar göçmek zorunda kaldılar. Sürekli göç, sürekli göç. Şimdi tekrar bir iklim değişikliği söz konusu. Özellikle Türkiye ve çevresi. Yani eski Osmanlı toprağı diyelim. Evet. Şimdi buna hazırlanırsak bu bizim için çok çok Türk milleti için büyük bir şans. Ağaçlandırma, yoğun bir ağaçlandırma yapılırsa, hazırlanmazsak Allah korusun kuraklık tehlikesi söz konusu. Bizim için iyiyken Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'nin tam karşısında olan Amerika kuzeye kaydığı için 50 eyaletinden 49'u karlar altında. Orada ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Kanada gibi soğuk bir hava geçeceği için onlar da yavaş yavaş güneye doğru kaçmak zorunda kalacaklar. Evet. Hazırlanmamız gerekiyor. Çalışmamız gerekiyor. Ve bu bizim için çok büyük bir nimet oldu aslında. Çünkü Türkiye'de kolay kolay yetişmeyen tropik bitkiler, zencefil gibi, zerdeçal gibi bitkileri artık çok rahat Türkiye'de yetiştirebiliriz. Özellikle Akdeniz, Ege ve hatta kısmen Marmara'da tropik bitkileri yetiştirmek mümkün olacak. Ülkemiz bitki örtüsü bakımından daha da zenginleşecek. Bir an önce hazırlanmamız gerekiyor. Hürmetler, saygılar.